Serengeti de belasını arayanlar için bela geliyorum demez vekili bal porsuğunu gönderir. Afrika'nın huysuz çocuğu bu beyaz bereli muhafızlar şer odakları her an gelebilir diye bölgelerini sürekli kolaçan ederler ve topraklarını vatan toprağı gibi savunurlar. Bazı kibirli soytarılar için gerçek kralı tanımanın en acı şekli de budur. Balporsu için bölgesinin ihlal edilmesi küfür etkisi yaratır ve hüküm ya toprağın altında ya da üstündedir diyerek ölümüne bir vatan savunması başlatır. Bu vatan sevdalısı bölgesini asla terk etmez. Ya ölür oraya gömülür ya da düşmanına sürgün yolu görünür. Tabi giderken yıllarca silinmeyecek yara izlerini de yanında götürür. Bal porsuklarının savaşırken amacı düşmanını öldürmek değildir. Zaten öldürebileceği boyutlarda bir canlı bal porsuğunun bölgesini ihlal ederse düşmanı değil yemeği olur. Porsuğun amacı düşmana karşı gövde gösterisi yapmak ve onu eşe dosta madara etmektir. Porsuğun topraklarında mültecilere ve işgalcilere asla yer yoktur. Serengeti'de kendine kral dedirten nice hayvanın tacı Bal Porsuğu'nun topraklarında gömülüdür. Bal Porsuğu bu cesaret ve asaletle yaşarken asla krallığa yeltenmez. Çünkü o kendine kral densin diye değil, krallar aman dilesin diye yaşar.